O halde söz buraya gelmişken şu dünyanın haline bir bakalım. Malum olduğu üzere dünyayı dış mihraklar yönetiyor. Bunlar geçtiğimiz asırda İkinci Cihan Harbi'nden sonra bir dünya düzeni kurdular. Bu dünya düzeninden maksat kendilerini güçlendirmek, kendi gayelerine ulaşmak, kalkınmakta olan ülkelerde engellemek idi. Ne zaman ki Sovyetler çöktü, komünizm iflas etti, tek kutuplu dünya meydana geldi ve bu dış mihraklar Amerikan yönetimini avuçlarının içine aldılar. Öyleyse 5000 yıldan beri güttüğümüz gayelerimizi bir an evvel gerçekleştirmenin vakti gelmiştir. Nedir bu gayeleri? Biz Cenab-ı Hakk'ın has kullarıyız, diğer kullar bize köle olsun diye yaratılmıştır. İnançları budur. Biz efendi olacağız, herkes bizim kölemiz olacak. Bu ebedi dünya hakimiyetine arz-ı mev'udu kontrolümüz altına almakla ulaşacağız.